Burada olmadığım bir yıl boyunca her gün ama her gün aynı sabah uyandım. Hani rüyadan uyanıp gerçeğe döndüğünde ve nerede olduğunu anlamaya çalıştığın o an var ya, işte o an. Hiçbir şey yapmadan yatakta öylece uzanıyordum. Tabii ki aklıma sen geliyordun. Acaba şimdi uyanmış mıdır? Bugün ne yapacak? Ne giyecek? Hep bunları düşünüyordum. Saçlarını mesela hep açık hayal ettim. Çünkü sen sadece ciddiyken ve telaşlıyken saçlarını toplarsın. Keyifliyken hep açık bırakırsın. Yüzünü hep gülümserken hatırladım. Hani o aslında gülmemen gerektiğinde ama kendini tutamadığında dudağın hafif kıvrılır. İşte bu gülüş. Biliyor musun? Orada olduğum bir yıl içinde günde birkaç defa aklıma gelirdi. Derdim ki, kalk oğlum derdim Sinan, topla eşyalarını geri dön. Bir heves toparlanırdım. Yola çıkardım hemen. Yola çıktığımda cesaret toplamak için hep güzel anılarımızı düşünürdüm. Birlikte geçirdiğimiz güzel anılar. Ama biliyor musun? Bir kez bile, bir kez bile bu şehirden içeri giremedim. Her defasında daha çok canım acıyarak döndüm. Her seferinde daha fazla acı çekerek, daha fazla özleyerek. Gitmenin en zor kısmı ne biliyor musun? O ilk an. O anda anlıyorsun. Geri döndüğünde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Peki sen kalmanın nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Hayal etmek gibi bir lüksün yoktur. Öyle istediğin gibi düşünemezsin. Baktığın her yerde ondan bir iz vardır çünkü.
O giremediğin şehir var ya, gideni geri almaz belki ama kalanı da öyle bir boğar ki. İki yol bırakır sana. Ya üstüne gidip yenersin ya da yaşadığına pişman eder seni. Ben üstüne gittim. Ne yaptım biliyor musun? Babam hastanede yaşam savaşı verirken ben üstümde o gelinliğimle oturduğum anı hatırladım hep. Bir yandan babam ölmesin diye ağlıyorum. Bir yandan da böyle elim gelinliğime değiyor. İğne batmış gibi çekiyorum.
Ne olur beni affet. Ne olur affet. Ne yapacağımı söyle. Nasıl yapacağımı söyle ama affet.
Bilmiyorum Sinan, bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben de sana tekrar güvenmek istiyorum ama bana hiç fırsat vermiyorsun ki.
Sana söz veriyorum. Artık o taktikler, o seni sinirlendirmeler falan hepsi bitti. Söz veriyorum, artık bana güvenebilirsin.
Sinan, bu öyle lafla olacak bir iş değil.
Tamam, tamam bak. Bak. Her şeyi düzelteceğim. Güven bana. Eskisinden bile daha iyi olacak. Güven ne olur. Sana söz veriyorum. Artık yeni bir Sinan göreceksin. Sadece biraz zaman. Lütfen.
Gidelim artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.